Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi yani ne diyecektim lan? Bundan sonra bazı mapleri tanıtacağım. Hem de bir Minecraft serisini, yani Minecraft serisine başlayacağım da bir oyunlu Minecraft'ın bir oyununa başlayacağım. Bugün GTA San Andreas map'ini gösteriyorum size gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi GTA San Andreas, burası CJ'nin evi. Minecraft GTA San Andreas map çok güzel map. Gördüğünüz gibi her yerine girebiliyor. Buralarda şeyler vardı bildiğiniz gibi. Şurada hatta sevgilisi vardı şurada. Arabasını koymamışlar. Her neyse. Buradan şuraya geçiyoruz. Map bu kadar bildiğiniz gibi. Daha çok yerleri var ama biz gitmiyoruz. Bu map'in eğer linkini isterseniz atarım da. Gördüğünüz gibi burası şeyin eviydi. Şöyle gidiyorsun. Her gördüğünüz televizyon gibi bir şey koymuşlar. Buradan sonrası bahçe. Burası nereymiş lan? Basketbol yeri, evet. Adamlar basketbol yeri yapmış. Evet arkadaşlar. CJ'nin evine girelim. Ama bacadan gireceğiz. <laughs> Nerede lan o? Şuradan bir yerden kırmıştık lan biz. Aa. Girelim. Girdik. Hırsız olarak girdik eve. Buralara giremiyoruz. Yani girebilirsiniz yandan kazıp. Ama ben girmek istemedim. Siz girersiniz. Burası yatak odası. Buradan aşağı iniyoruz, iniyoruz. Bilirsiniz ki buralar ne lan? Bilmiyorum. Burası neydi lan? Unuttum. Her neyse. Burası neydi lan? Mutfak ya. Evet, burada şeyler vardı. Adamlar gerçekten çok güzel yapmış map'i. Bir de başka bir yerlere gidelim. İnanmıyorsunuz. İnanmazsanız başka abi. Creeper burada ne arayalım ya? İnanmazsanız mesela gidelim şöyle bir evlere girelim. Hepsine girersin. Adamın hepsini ayrı ayrı yapmış yani. Ayrı güzel. Adamlar değer vermiş yani yaparken. Arkadan da çıkarız. Gördüğünüz gibi buralar yol. Adamlar fazla yani, adamlar gerçekten çok güzel yapmış. Sanki San Andreas yapmış mı dersem yani olmamış. Şunlar olmamış. Bunları niye koymuşlar bilmiyorum. Bunları koymaya gerek yoktu ama neyse. Her neyse. Bu map'te adamlar server yapacakmış. Server. İşte böyle şeyler yapacakmış.
Nedense biz de yapabiliriz aslında. Ama yapamıyoruz. Hiç kimse buna ilgi vermediği için artık ilgi verin yani. Belki map'ini, serverini yapabilirim bunun. Evet, şimdi gidelim bir de restorantı göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten gerçekten her şey çok gerçekçi. Gerçekçi derken her şey adamlar özel öbürüne özene özene yapmış yani. Bu yüzden ilgi göstermek lazım bunlara. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Dediğim gibi ya Minecraft Tekkit Klasik gelecek, ya Voltz gelecek ya da normal Tekkit gelecek. Bunların hangisini isterseniz yazın. En çok hangisi oy alırsa onu yaparız. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.